Merhaba Dönek Güvercin T V izleyicileri. Yine bomba bir röportajla, rekorlar kıracak, izlenme rekorları kıracak bir röportajla karşınızdayız. Döneğe gönül vermiş, emek vermiş, bu sevdaya hizmet etmiş ustaları, hayat hikayelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerin gözleri önüne sermeye devam diyoruz. Bugün çok kıymetli bir ustanın yanındayız. Onu ziyaret ettik. Ne zamandan beri bir röportaj yapacağız, planladık ve bugüne nasipmiş. İsmail Kesen ustamızın yanındayım. İsmail Kesen ustamızla gerçekten döneği en ince ayrıntısına kadar sizlere anlatacağına eminim ve çok güzel yerlere değinecek. Bunlarla ilgili daha önceden istişarede bulunduk, konuştuk. Bunları anlatalım. Gençlere gerçekleri anlatalım, gerçekleri öğretelim hocam dedi. Ben de tabii ki dedim. İstediğin gibi dedim e, konuşabilirsin, istediğin gibi anlatabilirsin döneği dedim İsmail abiye. Merhaba İsmail abi.
Merhabalar, herkese selamlar olsun. Ben İsmail Kesen, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum, İzmirliyim. Döneğin içine doğduk. E, babadan el aldık. Devam ediyoruz. Bu yaşa geldik, hala daha devam. Bir günden bir güne yerde kuş bakmadık. Camianın güzel bir yerine geldik. Camiamız kalabalık, güzel. Devam ediyoruz. Hizmetlere devam.
Kaç yaşında pırıltı atmaya başladı İsmail Kesen?
Vallahi kaç yaşında derken dokuz yaşından beri kendi kümesim var. E, kısa donduyduk, babamızın yanına çıkıyorduk ama tabii hemen hemen bilinçli bir pırıltı on üç on dört yaşından beri atıyoruz.
on üç on dört yaşında kimi kendine örnek aldın? Ya da usta çırak ilişkisi adı altında bu işi ne zaman tam anlamıyla öğrenmeye başladığını hissettin?
Şimdi babamın yanında başladım tabii. İlk usta olarak babayı gördük de. Baba tabii camianın çok içinde olan bir insan değildi. Tabii o zaman işler, güçler falan. Ondan sonra ilk babamızı gördük de ondan sonra İdelim Atçalı Mehmet amcaydı benim. Hep duyuyordum.
Allah rahmet eylesin.
Gittik. Tabii canım çok hani kaç sene oldu bilmiyorum, sanıyorum. Gittik, oturduk, sohbetler. İdolüm oydu yani. Ve benim için Allah gani gani rahmet eylesin, çok değerli bir insandı. Onun yolundan gitmeye çalıştık. Hatta kuşlarımın içine gene onun kuşlarından girdi. Onları soktuk o zaman doksan senesi falan herhalde, doksan doksan bir. Bir topal erken soyundan bir kuş girdik. Kuşların hakimiyetleri değişti, daha da güzelleşti falan derken. Ustam vardı mahallemde, Burhan Özkan. Mesela devamlı beraber usta derim ona. Şerif Yılmaz var. Bizim o Şerif abi pek tanımazlar. O vardı. O günden bugüne, ondan sonra bilinçli olarak yani yirmi beş senedir oturmadan gezdim yani. yirmi beş sene şu, şu son üç dört senedir. Biraz tabii biz de işe güce baktık biraz. üç dört senedir biraz kendimizi çektik. Ama yaklaşık yirmi beş seneye yakın Çok güzel bir kuşçuluk yaptık yani. Her taraftan da dostumuz var.
yirmi beş sene önce o topal erkek dediğin kuşlar soyundan şu anki kuşlarında var mı kan olarak?
Var tabii. Var. Birebir öz yok dersem yalan olur. Ama tabii içlerinde bir katkıları var yani. Atalarında var.
Evet.
Var.
Daha sonra Atçalı Mehmet amcadan sonra etkilendiğin, onun e, yolunda gideyim dediğin, usta oldu mu, gidip kuşlarını seyrettiğin, etkilendiğin, ben bu kuşlara da bakmak istiyorum deyip de inandığın kuşlar oldu mu?
Oldu tabii ki. Ne oldu? Gözümüzü ne açtı bizim? Ya bizim camiadaki güzel ustalarımız var. Yani kıramayız. Bir dernek adına hep ustalarla beraber gezdik. Dernek tüzükleri hazırladık. Hepsi iyi insanlar. Yani bilgili insanlar. Kazım abi olsun, Hasan abi olsun, Maliyeci Adem olsun, Uzun Ali abi olsun. Hani say say bitmez. Ötekilerini de sayalım. Şimdi atlarız birini, saygısızlık da yapmayalım. Hepsi camianın güzel ahenk taşları yani. Hepsi güzel. Bizi yetiştirdiğimiz, hepsini ayrı ayrı oturduğumuzda muhabbetlerden feyz aldığımız. Ama öyle boş muhabbet değil yani, bilinçli oturup sohbet yaptığımız insanlar. Atçalı Mehmet amca olsun falan. Yani öyle güzel ustalarımız var ama tabii bir yaştan sonra <clears throat> kendine bir yol seçmek zorundasın. Ondan sonra kendine bir yol açıyorsun. Veya açılmış bir yol varsa oradan gidiyorsun. Aslında açılmış bir yol varsa yeniden yol aramanın alemi yok. Öyle kendimize bir çizgi. Ondan sonra tabii babam elini ayağını çekti. Kümes her şey, kuşlar bize kaldı. Başladık bilinçli pırıltı atmaya. Gezdikçe zaten bunu öğreniyorsun.
Evet.
Yani kahvede oturarak veya kendi kümesinde bu işler öğrenilmiyor. Yani çok gezmeniz lazım.
Evet. İsmail Kesen, dönek tabiri, dönek nedir dediğimizde, döneği tabir edeceksek, dönek kuşunu anlatacaksak, evet, söz sende.
Vallahi dönek şu tabii ki tek gerçek bir tane. Şimdi insanların söylemek istediklerini söylemeyelim burada, gerçekleri konuşalım. Hani kendi doğrularımı, yani döneğin doğrusunu anlatmaya çalışayım. Bana göre dönek iki renk. Gitmesini gelmesini bilen, altındaki seyise yardımcı olan iki renk. Renk ayırarak dönen, tek hareket dönen güvercin. Bizim için mesafesi önemli değil. Ama içinde kaldığı süre uzun olursa bizim için gerçekten çok geçerli bir dönüş. Hani benim hayatımda seyrettiğim en büyük, kendi uçurduğum, kendi kümesimdeki dönek üç metre döndü mesela. Hala da ölsem yüz yaşına gelsem unutamam onu. Ama uçurduğumuz çok metrajlı kuşlar oldu.
Şimdi e, anlatırken evet şu an e, senin anlattıklarını ben anlayabiliyorum. Ve belli bir seviyeye gelmiş, e, belli bir şeyleri bilen kişiler de bunu anlıyor. Ama biraz açalım. Yani yeni baş, başlayan, bu işte acemi olan, yeni öğrenen kişiler de e, bu videoları izliyor. Biraz da onları öğrenmesi açısından siyah beyaz olacak derken açalım biraz.
İki siyah beyaz olacak derken ortasında,
Bu kuşu e, dönüş tarzını, bu kuşun e, girmesi çıkmasıyla dediğimizdeki kısımlarını biraz açalım. Yani ne yapması lazım kuşun, nasıl gelmesi lazım? Biraz daha bunu e, açıklayarak anlatırsak çok daha e, faydalı olacak, verimli olacak.
şimdi tamam açalım, onu da açalım. Hepsini masaya yatıralım ama
Yani seviyeyi biraz düşük e, yaparak anlatalım. Evet, belli bir e, seviye üstüne gider.
şimdi
Zaten anlıyor senin söylediklerini. Ben de çok iyi anlıyorum ama biliyorum.
tamam. Çünkü çok dibe inersek bunu üç gün anlatsak, yani ne anlatsak bir tanesi eksik kalır.
E, evet, tabii ki. Ama biraz daha böyle seviyeyi düşürerek bir tık daha.
Şimdi bilardo hepimiz oynamışızdır. Bir bilardoki siyah sekizliği düşünün. Bir siyah sekizli top. Ortada ya bak. Şimdi mesela biz deriz ki dönenin dümdüz olması lazım havada. Bak şöyle değil de bu şekilde olması lazım dönen. Yani kuyruğunun yanına getirmesi lazım. Dönüş budur. Sıktıkça arkası uzar kuşun. Yani şimdi değişti tabirler. İnsanların döneye bakışı işte diyor ki sıktıkça daha güzel. Aslında sıktıkça daha güzel ama sıktıkçayı neye kullanıyorsun? Yani etrafını kapatması lazım güvercinin. Sıktıkça arkası uzar. Biz ne diyoruz? Döneğe yandan bile baksan düz görmen gerekiyor. Yani ortasında bir siyah sekizli bir topu düşünün. Yaklaşık dönen çapı yirmi beş santim civarıdır. Bu tabii kuşun boyutlarına göre de değişir. Ama ortalama olarak yirmi beş santim, yirmi yedi santim civarıdır. Yanına mesela parmak diye tabir ettiğimiz, ben kaba tabir kullanayım. Mesela ortada siyah bir sekizli, şöyle bir tabak, kahvemiz de geldi. Şöyle bir tabağı siyah olarak düşünün. Yanına da böyle bir iki üç parmak beyaz yaparsa hani bunu düz görmemiz lazım. Dönek budur. Aslında hiçbir kuş düz olamaz. Bu bir göz yanılgısıdır. Ama gördüğün zaman seni aldatır kuş. Dümdüz gibi görürsün. İşte bu döneğin son durağıdır. Bu da yani kuş akıllı olması lazım. Biraz böyle alaylı uçması lazım. Döneğin en iyisi cephedir. E zaten bunu dikten, dikten de yapan olur bu siyah beyaz dönüşü ama çok nadirdir. Yani bu dediğimiz dönüşü biraz daha cephe güvercinler yapar. Şimdi biraz kaybettik. Neden? Bunlar biraz hataya açıktır yani. Sınır döner, döş, göğüs, karın. Bizim dediğimiz dönüşü göğüsüyle yapması lazım. Dikten attığı zaman kuşlar döşüne dönüyor. Etrafını oturtmuyor. Yani göğsüne indiriyor. Göğsüne indirdiği zaman da biraz karşıya geçmesi lazım. Göğsüne indirdiği zaman gitmesi için kuyruğunu kullanıyor. Türbülans, türbülans yaratıyor. Kullanması için beyazını yanına alması lazım. Biraz daha altına kaçırırsa, işte bu dön, sınır dönen kuşlar biraz daha altına kaçırırsa karınlıyor bu sefer. Hoş olmuyor. İnsanlar ne yaptı? Biraz daha bu tür döneklerden uzaklaştı ama gerçekten uzaklaşıyoruz. Şimdi benim de elimdeki kuşlar dik güvercinler. Ben mesela bazı uçurduğum güvercinler var hani dikte çok etkileyici kuşlardı. Ama dediğimiz gibi şimdi döneğe tabir edersek kuşun gidip gelmesi lazım. Çok mesafesi önemli değil. Ha, mesafe olsa istemez miyiz? Ballı kaymak olur yani. Gözümüze yakın çıksın dönek güvercin. Ortası çizsin siyahını. Etrafında beyazını da çelengini bırakmasın. Hafif topu önünde olur. Hafif düz ötür. Keşke dümdüz olabilse. O günü görebilsek yani. Yerinde dönse. Süresi uzun olursa dönek bu.
Sözün başında
En güzel dönek gene altındakini etkileyen dönek yani.
peki e, çok güzel e, ayrıntılara inerek anlattın. Ben de bunu istiyordum zaten. Yani bu şekilde anlatım.
Daha çok şey anlatacağız.
Bu şekilde anlatım.
Evet, daha çok şeyler anlatacağız.
Çünkü e, mesela şundan bahsettin.
Aklımıza geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatacağız.
E, etrafı yapması için kuşun kuyruğunu kullanması lazım dedin.
Tabii kuyruğunu kullanmayan hiçbir güvercin etrafını yapamaz.
Ekseni, ekseni kaybetmemesi, kaydırmaması için yine kuyruk burada direksiyon görevindedir.
Şimdi hocam bir kuş diyorlar yani çok sıkarsa, yolda patlarsa uzun gider falan, bununla alakası yoktur. Kuş sıkmadan da çok uzun gidebilir. Kuş kuyruğunu belinle, öyle bir tekniği var kuşun. Kendi tekniğiyle kuşlar aslında çok rahat döner. Çok aşırı devir yapan kuşlar çelengini tam toplayamaz.
Mülayim. Çok aşırı devirli kuşlar çok iyi yavru verir. Ama çok aşırı devir yapar, çok seyir zevki vermez. Seyir zevki vermez. Ortasını bulması lazım. Yani mesela arabada üç bin, dört bin devirin üstüne çık, araba bile sızlamaya başlıyor. Yani belli istersen en yüksek vites at, devrini yükselttiğin zaman araba bile böyle bir sızlamaya başlıyor. Yani onun devrini bulması lazım kuşun. En güzel kuş o.
Şimdi e, bu işe yeni başladığımda o zaman iPhone on bir yeni çıkmıştı, onu almıştım. iPhone on bir ile çekim yapıyorum üç sene önce. Çektikten sonra eve gidiyorum. Çektiğim kuş videolarını bakıyorum, yavaşlatıyorum. Bu Erman Toroğlu gibi. Oynat Uğur'cum.
Evet.
Nasıl e, pozisyon en yavaş haliyle alıyor falan. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bu çelenk kapatmayla ilgili, kuşun etrafını tam kapatmasıyla ilgili e, elimdeki teknolojik malzemeleri, aletleri kullanarak işin, işin içinden çıkmaya çalıştım ama çıkamadım. Şu şekilde çıkamadım. Pervaneden yola çıkarak düşündüm. Bir pervanenin dönüş sistemiyle ilgili düşündüm.
Aslında matematikte şeyde bizim dönek güvercinde, bizim dönek güvercinde iki iki daha dört etmez.
Olmadığını, olmadığını,
Yani matematikte şimdi bazı arkadaşlar matematiğe bağlıyor ya, işte matematik her şeyin gerçeği falan filan değil.
evet, dediğin gibi göz yanılgısı var.
Pervaneyle niye yapamazsın biliyor musun? Pervane her zaman böyle durur. Devrini yükseltir, kapalı görürsün. Devrini düşürür, açık görürsün. Bizim kuşlar öyle değil. Bizim kuşlar kafayı çeker. Bak, kafayı çeker, yatırır. Bunu ne kadar iyi yatırırsa, yani tam sınırı yakalarsa o zaman biz şablonu görürüz. Bunu düşük düşük bıraktığı zaman devrini ona göre ayarlaması lazım. Pervaneyle kıyaslayamaz. Hani son durumunu pervaneyle kıyaslayabilirsin ama döneye baştan sona pervaneyle kıyaslamak biraz yanlış. Çünkü pervane hep böyle durur.
Senin söylediğinin aynısını yaşadım.
Döneğin hareketi budur. Bak kafa buradadır. Dönüşe girdiği zaman şöyle kafayı geriye alır. Burasını görürsün. Kuyruğunu kullanır arkada. Kuyruğunun altını görürsün. Döşünü görürsün. Devriyle kapatır kendini. Devrini çok düşürürse aralık görürsün. Devrini ortasını bulursa sağlam görürsün. Kapatır.
Şu kanat, kanatları çelenk dediğimiz, çelenkli döndü dediğimizde kanatı şu şekilde yukarıdan kaldırıp da bir tanesi böyle sanki dışarıdaymış, bir tanesi de böyle içerideymiş gibi dönüş esnasında videoyu yavaşlattığında bu şekilde gösteriyor. Çelenkli dönüşte. Yani iki kanatta şu şekilde yukarıdan şu şekilde toplamadığını görülüyor videoda. Bu bir göz yanılgısı mı, gerçekten de böyle mi? Yani kanat uzuvlarını hayvan tam olarak kullanmadığı için mi çelenk bırakıyor? Yani arkadan kuyruğu tam olarak bağlamadığı için mi çelenk bırakıyor?
Şimdi,
Yani yapboz puzzle'ın bir parçasını tamamen tamamlaması gibi bir değil mi yani bu?
şimdi sadece kuyruk sadece kuyruk sadece kuyruk değil. Kanatlarını da kullanıyor oraya arayı kapatmak için. Kanatları da üstüne yatırır güvercin.
Evet, evet.
Arkaya atar. Yani bunlar kalır arkada. Kuyruk da etrafını açar. Bunlarla arayı kapatır. Yani bunlar da orantısız kullandığı zaman çelenklerini tam açmadığı zaman kuyruğunu bunları orantısız kullandığı zaman o çelenkleri görürsün.
İşte tek kanat döndü diyoruz kuş mesela. Bu şu anlamda değil, yani bir kanadına dönüyor anlamında değil. Tek kanat döndü derken iki kanadını aynı aynı şekilde kapatmadığı için kuş çelenkli gösteriyor.
Tamam.
Bir tanesi dışarıdaymış gibi e, görünüyor. Bunu video yavaşlattığında da görebiliyorsun. Yani bir kanat sanki dışarıdaymış gibi tam kapatmıyor kanadını.
Tamam. Şimdi hocam bak, kuş iki kanadını sırtına atar.
Hafif kafasını çeker, döşünü çıkarır, tamam mı? Döş, göğüs. Döş zaten böyle bindirme kuşlar genelde döşüne döner. Bizim istediğimiz son kuşlar göğsüne döner. Neden? Kuyruğunu kullanmak zorunda gitmesi için. Niye istiyoruz biz beyaz? Beyazını yapmayan kuş zaten götüremez kendini. Yani karşı cephe kuşlarda. Tabii istisnadır yani, götüren vardır da böyle bir siyah topuna. Şimdi çok da fazla o detaylara girmeyelim. Farklı konuşanlar da çıkar çünkü. Yani ne diyorduk biz? Dur.
Kuyruğun, e, ben de seninle aynı düşüncedeyim.
Heh, şeyi demek istedim. Ee, bak iki kanadını üstüne alır. Arkadan kuyruğunu kullanır. Ama ötekileri yok kanadını tek kaldı, yok açık bağlı. Çelengini bıraktı. O artık senin görüş açın. Hani kuşun kanatlarını yanlış yerlerde kullanması, tam orantılı kullanmadığından dolayı kaynaklanıyor.
Demek ki kuş hem kanatlarını ikisini aynı şekilde katlayacak, dediğin gibi sırtına yapıştıracak, hem de kuyruğunu tam açacak. O boşlukları kuyruğunla birlikte o etrafı yapma sebebini, yani bütün o görselliği, o kompozisyonu o şekilde tamamlayacak güvercin.
Aynen. Aynen hocam öyle. Yani kuyruk kullanmayan kuşun her zaman arkasını görürsün. Yani bir güvercinde siyah da dönse, siyah beyaza dönse arkasını görmeyeceksin güvercin.
Şimdi e, hızla ilgili dediğim gibi o oynat Uğur'cum e, kısmında e, devir yaptığında etraf kapattığını düşünüyordum. Yanıldığımı Ayvalık gezimde Kamçılı Bülent abinin bana uçurduğu iki tane yavru da hissettim.
Aa, Bülent abi değerli abimiz.
Çünkü yavruları devirsiz döndü ama tam kapattı.
İşte demin demek istediğim nokta.
Yani etraf yaptı güvercinler ve devirsiz döndüğü halde yaptı bunları.
Zaten bak çok aşırı devir kuşlar açar kendini. Bu fizik kuralıdır yani. Yani yarmaya çalışırsın, aşırı devir yaparsın, kapatamazsın kendini. Sürat de bazen felakettir. Yani diyor ya Pirelli reklamında kontrolsüz güç güç değildir.
Şimdi gençlerin e, ağzında, yani bu işi daha yeni öğrenmiş, üç aydır, altı aydır, iki senedir en fazla işte bu kadar kuş besleyen arkadaşlar ya diyor ki hocam, onların tabii düşüncelerine ben saygı duyuyorum. Onlar da bunu seviyorlar. Biz zaten her zaman insan, herkes sevdiğine baksın diyoruz. Buradan yola çıkıyoruz zaten.
Varsa bildiğimiz, bildiğimiz dilimizin döndüğünce yardımcı olmaya çalışırız.
Karşılıklı tabii ki e, bu şekilde bir e, gönül alışverişimiz de var gençlerle. Hocam diyor, yatay dönünce diyor bana zevk verme diyor. Yukarıdan kopup gelecek diyor. Heyecan verecek bana diyor güvercin.
Saygı, saygı duyarım. Saygı duyuyorum o zaman ben.
Gençler de bu düşüncede.
Ben onlara da saygı duyuyorum. Ben siyah dönene de saygı duyuyorum.
Ama
Bak şimdi bu dönem bir kriteri. Bunu gerçekleri değiştiremezsin. Bizim bugüne kadar bildiğimiz dönek iki renk. Bize bunu öğretenler böyle söylüyor. Sen şimdi değiştirebilirsin. Siyah olabilir, saygı duyuyorum. Siyah da dönebilir. Severim. Ben de seviyorum siyah. Ben sevmiyorum değil ki. Kuşun bir ayıbı varsa başka bir meziyetiyle o ayıbını kapatması lazım. Nasıl yapması lazım biliyor musun? Bir kuş iki renk gelmiş, vurmuş kanatlarını kayıyor sana doğru. Getiriyorum böyle gözü yana. Bir bırakıyorum kuş böyle yerinde bir duruyor. Kuş sana gelmiyor, senin içine gidiyor. Kuşun kralı bu. Heh, ötekiler.
ama gençler belki onu görmediği için.
Şimdi anlatıyorum. Anlatıyorum şimdi. Şimdi ötekine bağlayacağım. Şimdi diyor ki Ben diyor şeyi seviyorum diyor. Bindirme saygı duyarım. Hani ben de bindirmeden top seviyorum. Ama ben bindirmeden o iki metreyi üç metreyi sevmiyorum. Anladın mı? Yani bindirmeden de bir top dönüyorsa ama kalın yapsın. Yüklü dönsün. Hani böyle ufak böyle dönmesin. Yükünü alsın. Bana yukarıdan bir yapıştırsın. Hani mesafesiyle falan beni mest etsin. Onu da yapmıyorsa yukarıdan, çok mesafe yapamıyorsa bunun içine neyi sokması lazım? Sistemi sokması lazım. Sistemi soksun ki ben o sadece kara topun mesafesini unutayım. Anladın mı hocam demek istediğimi?
Bir güzel, bir eksiklik varsa başka bir güzellikle o eksikliği örtsün diyorsun.
Tabii ki bunların hepsi güzel. Dönüşlerin hepsi güzel. Çelengini toplasın güvercin, bindirmeden dönmüş, karşıdan dönmüş. Yani bunların hepsi güzel. Ama dediğim gibi yani kuşun bir meziyeti öbür ayıbını unuttursun bana. Hafif çelenk mi bırakıyor? Bir yapıştırsın yukarıdan aşağı kadar, kafama kadar gelsin. Süper, güzel. Çok gelemiyor mu uzun? Çelengini kaybetsin, sistemli de alsın. Gelsin tek hareket. O da güzel. altı yedi metre dönsün cup cup. İki renk gelmiş kuş. üç metre zaten Alesta diyorum sana. Ama bu üç metre kuş biraz da gözüne yakın çıktı mı? Biraz da süresi uzun olduğu zaman dönüşün içinde kuş üç metreyi iki saniyede üç saniyede döner. Yani ben bir kuş seyrettim otuz otuz beş metre döndü. Kuş döndü dört saniye. E bu kuş bunu dönüyor üç saniye, iki buçuk saniye. Hani dediğim gibi bir ayıbı.
Tabii yukarıdan yukarıdan e, dikten gelen kuş e, yer çekiminin e, de kullanıyor. Yani bir dalgaya karşı yüzmek var, bir de dalgaları sırtına alarak yüzmek var. O dikten gelen dalgayı sırtına alıyor. Dalganın gücüyle beraber kıyıya gidiyor. Ama öbürkü tam tersine dalgalara karşı yüzüyor yatay güvercin.
Aynen öyle. Şimdi onun da düşürme olasılığı var karşıdan. Bunun da kendini böyle bu lahana gibi açma olasılığı da var yani. Bu da kolay değil. Çok zor bir meziyet aslında.
Evet.
O da zor, bu da zor. Ama kabul edilen iki renk karşı dönüş. Yani karşı dönüş derken şimdi diyor ki bana cephe döndü diyor yetmiş beş derecelik açı. kırk beş dereceden sonrası bindirmeye girer. Hani kırk beş bile yüksek aslında karşı dönüş için. Böyle yirmi beş otuzlarda bu civarlarda olması lazım. Yani cephemiz şu şekilde göz hizanda alnına dönmesi lazım güvercin. Cephe diye bahsettiğimiz güvercinler bunlar. Bu kırk beşler falan değil zaten.
Peki.
Zaten bindirmeye yaklaştıkça kuşlar önünü şişirerek döner.
Açar yani biraz daha. Bombeli döner. Bombeli tarzda döner diyoruz.
Heh, önünü şişir. Etrafını da kapatsa beyazını daraltır, önünü şişirir, öyle gelir.
Böyle hep diyoruz ki etrafını kapatmaya yakındı, etrafını kapatmaya yakındı diyor anlatıyoruz mesela.
Aleykümselam ustam. Ustam geldi. Alabilir miyiz ustam?
Tabii tabii tabii.
Ustam.
Alalım.
Beni ben öyle çok şey yapma.
Alalım, alalım.
Gel.
<laughs> Alalım.
Sen gene bir selam ver camiye.
Evet, tamamen e, spontane gelişti.
Evet, selam.
Alalım sandalyeyi. Alalım.
Ustam Burhan Özkan.
Tanıtalım kendisini.
Burhan Özkan, mahallemin abisi, aynı zamanda benim ustam. Biz çocuktuk. Sağ olsun onun yanında öğrendik döne. Gezdirdi, tanıştırdı. Ondan sonra biz de yürüdük tabii.
Kaç yıldır dönek bakıyoruz?
Ben mi? Şeyden beri, yetmiş sekizden beri.
Maşallah.
yetmiş sekizden beri var.
Çam dibinde.
Aynı sokaktayız. İsmail'le aramız yüz metre.
Çok mu meraklıydı İsmail abi?
Oho, merak olmaz mı ya? Şimdi
Bakın Dönek Güvercin T V izleyicileri, bir şeyi fark ettiniz mi? Ustası gelince İsmail abi ne kadar saygılı oldu. Bakın ne kadar e, kendisi yaşça e, kendisi yine büyük olsa da bakın usta çırak ilişkisini canlı canlı e, çekiyoruz sizler için. E, Dönek'te usta olmadan, kaptan olmadan bu iş olur mu?
olmaz ya, bu, bu işin şimdi piri bu adam. Biz ne zaman gitsek kuş seyrediyoruz.
O da usta olacak. O da e, çırağına bir şeyler öğretecek.
O.
Değil mi? Bir bayrak yarışı değil mi?
Aynen aynen. Aynen.
Güzel bir bayrak yarışı. Miras.
Şimdi, şimdi bunun baktığı kuşları çoğu yerde yok. Biz geziyoruz mesela. Bir Urla'da seyrettim çok güzel kuşlar. Son zamanda. Bir de bu arkadaşlara. Yani buna ne zaman gitsek bir şeyler görüyoruz.
Daha arenaya mı?
Hı?
Daha arenaya mı gidiyorsunuz?
Yok, oraya gitmedim.
Evet.
Bir sefer gittim oraya.
Burada çatıda mı? Otelin çatısında mı?
Ha buraya çatıya çatıya.
Evet.
Şeye, evin üstüne ya.
Zaten ustayı usta yapan çırağıdır ya. Bir çırak yetiştirmiyorsan usta değilsin aslında. Ölene kadar nasıl bir kuş yavru bakmıyorsa ölene kadar dönek değildir. İsterse on beş yaşında olsun. Yavru bakmadıysa bir dönek geçersizdir. Bir usta da çırak yetiştirmiyorsa o da usta değildir.
Hmm. Bende çırak çok ama en iyisi budur.
<laughs> Ne mutlu size. Kaç yıldır birliktesiniz?
Allah razı olsun. O bizim elimizde büyüdü ya işte hesabı.
Doğduğumdan beri yani. Bebekliğim bitti, yürümeye başladım. Öyle yani, aynı sokakta.
Aynısı yüz metre evlerimiz aramızda.
Sağ olsun.
Peki İsmail abi, ustanda izlediğin kuşu anlatır mısın? En güzel kuşu.
Vallahi bir erkek vardı onda o zaman, on altı yaşında var mıydı o erkek?
on altı.
Kara bir erkek izledik. Abi gülle. Öyle beş altı metre dönüyordu. Dönmüyordu elli metre ama gerçekten kalın dönüyordu hani. Fatih Sultan Mehmet'in topu gibi dönüyordu. Çok güzeldi. Dalgalaça vardı. üç dört metre dönüyordu ama plak gibi. Benim ustam bindirme güvercin sevmez. O cephe.
Benim bakmam başka kuş.
Ama şu an
Karşıdan.
Bakmaz.
bindirme bakıyor İsmail abi.
Yok, ona biz gittik mi karşıdan.
Cephe de var ya.
Var mı? Var mı? Gayet. Onları mı seviyor? Es.
Biz gitti mi karşıdan açacak bize. Ben öbür türlü bakmam, seyretmem.
Ben Türk sanat müziği seviyorum diyorsun yani.
Aynen. Ben kar böyle gidip de boynum kopmaz, bakmam ben.
Ham madde.
Açarsa karşıdan bakarım.
Saygı duyar. Kötü değil diyor ama
Ben mesela İstanbul'a gidiyordum her ay bir sefer bak. Her ay bir sefer İstanbul'a gidiyordum. Serdar Kemal Özçolakoğlu vardı, rahmetli öldü. Onda bir dişi döndü dokuz sene. Her ay bir sefer gittim. Otobüse bindim. Sabah indim, kuş seyrettim, akşam indim, geriye geldim. Biz öyle hastayız yani.
İstanbul'a da selam olsun.
Herkese selam.
Yedikule'ye, Yaşar amcamıza.
Yaşar amcana, Yusuf var, koca Yusuf var orada, Cem var.
Evet. Hepsine selam olsun.
Hepsine selam olsun. Hepsi birbirinden,
İstanbul'daki, Gazi Osman Paşa'daki, Çekmece'de, Avcılar'da.
hepsi bizim dediklerimiz birbirinden iyidir.
Bursa'da çok meraklı var. Bursa'ya selam olsun.
Cemal abi, şimdi bizde Cemal abinin kuşları var mesela. Tahtalı Cemal var ya, onun kuşlarından da var.
Evet biliyorum.
Cemal abi, Cemal abim de iyidir.
Çok selam olsun.
Kahveci Muharrem var.
Edirne Keşan'a, Malkara'ya selam olsun.
Keşan'da, Keşan'da şey var, Mustafa abi var, Karasu. Onda da iyi kuşlar seyrettik. İyi kuşçu o da.
Aydın'a, Denizli'ye, Akhisar'a. Ne kadar büyük bir sevda değil mi?
Her, her türlü herkes.
Her yerde yeşeriyor İsmail abi. Her yerde bu sevdayla yanıp tutuşan gençler var. Ustalar var. Adam yetmişe seksene e, merdiven dayamış ama kalbi küp küp dönek diye atıyor.
Değineceğiz. O konulara değineceğiz.
Atıyor atıyor. Ama işte it hırsız uğursuzla uğraş. Kimle uğraşacak? Şimdi biz bakıyoruz, geçen gün gelmiş adam kilitleri kırmış, kapıları açamamış.
Biz hep güzelliklere bakıyoruz. Güzellikleri anlatmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle işte. Ha, yapacak bir şey yok.
İşin zorluklarından ikinci bölümde e, bahsedeceğiz. Şimdi birinci bölümü son veriyoruz. İkinci bölümde İsmail abiyle mutfağa giriyoruz bu sefer. Dönek mutfağına.
Evet, gidin bakalım.